Round and round.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size bilgisayarı nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. Daha önce video çektim, ikisi de olmadı. Şimdi inşallah bu olur, video falan kapandı. Şimdi arkadaşlar e, hemen başlayalım. Yani bilgisayarın kurulu olduğu dosyaları doldurmayın. C diskine benim Windows dosyaları olduğu için doldurmuyorum. E, D, E diskini dolduruyorum. Action City mesela burada. Bunlar daha fazla yer kapladığı için burada. Yani doldurmayın. Bakın burada bir sürü şeyler var. Bir sürü şey, bir sürü şeyler. Şimdi hızlandırmak için arkadaşlar temp açıyoruz. Temp'teki şeyler bana göre gereksiz. Temp'i siliyoruz. Ben daha önce çektim video. Temp'i de sildim. O yüzden temp'te bir şey yok. İki tane program indireceğiz. CCleaner ve Advanced SystemCare. Birkaç tane daha var. İsterseniz silin, isterseniz indirmeyin. Onlar hızlandırmayı yara hızlandırmaz ama yani ekran kartını veya onun gibi şeyleri güncelleştirir. İyi bir programdır. Onu diğer öğretici videomda gösterebilirim. Evet, neyse. Şimdi arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar disk nasıl disk bulamıyorum ya. Neyse. Boş ver, böyle öğretin. Arkadaşlar bilgisayar açıyoruz. Buraya sağ tık, özellikler, disk temizle. Bakın açılacak. Açıldı böyle bir yer. Tamam mı? Açıldıktan sonra arkadaşlar bunu bekleyelim. Bu olana kadar diğer programları göstereyim. Şimdi Advanced Car Advanced SystemCare sekiz onu göstereyim. Açılmasını bekleyelim. Burada arkadaşlar bu benim üçüncü bilgisayar diyelim. O benim yedek bilgisayarım. Mesela Google'a falan bunlarla gidiyorum. Oyun benim diğer bilgisayarım, onun daha şarjını almadım. Bir de kardeşim bilgisayarı kullanıyorum. Onu da arada bir oyun videosu çekiyorum. Yani en iyi bilgisayar benim şu anda. Kasmaya falan. Bakın açıldıktan sonra böyle bir yer geliyor. Tümünü seç diyoruz. Tarayacak. Tıktan sonra arkadaşlar tarama sonrası otomatik onar. Veya bir yere çeksiniz. Şöyle deyin. Çok aceleniz var. Bunu yükleyin. Bilgisayar mesela bir çeksiniz birkaç saatliğine, ondan sonra geleceksiniz. Onların sonrası P C'yi kapat. Yani bu tarayacak sorunları, ondan sonra düzeltecek, ondan sonra bilgisayarı kapayacak. Bunu tıklıyoruz. Ben göstermeyeceğim. Koruma var burada bakın. Varsayım kullanınca bu başka bir yer geliyor. Burada w w w nokta google nokta com. Herkes Google kullanır yani. Şu herkese Google'da tavsiye ediliyor. Uygula diyoruz. Ondan sonra çantasında bir sürü şeyler var. Heh, burası açıldı. Bakın yedi megabayt. Tamam, bunları dosyaları sil diyoruz. Siliyor. Devir Booster. İşte diğer öteki videomda bunu tanıtacağım. Ondan sonra bunu göstereyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar turbo güç var bunda. Tur ilk önce turbo gücümüzü kapayalım. Bende şu an var. Video kapanmazsa çok güzel olur. Tamam. Yapılandır deyip oyun tipi, iş tipi, ekonomi tipi var. İş tipi bazı gereksiz servis ve uygulamaları durdurarak bilgisayarı daha iyi bir iş deneyimi için güçlendirir. Oyun tipi daha çok gereksiz sistem ve olmayan servisleri durdurarak bilgisayarınızın verimliliğini en üst oyun deneyimi için güçlendirir. Ekonomik tipi arkadaşlar bilgisayarınızı verimliliğini arttırdığı halde dizüstü pil ömrünü uzatmak için en yüksek seviyede güç kullanılır. İleri diyoruz. Ben oyun tipini kullanıyorum. Burada arkadaşlar gereksiz size göre kullanmadığınız servisi kapıyor. Mesela ben Bluetooth uygulama uyumluluk ön bilim devre dışı bıraktırmışım. Diğer medya aygıtı medya paylaşımı devre dışı bırak demişim. Mesela arkadaşlar aynen artan uygulama yok. Windows servisleri de yokmuş. Güç planı tıklıyoruz. Sistem verimini arttırmak için eklensin güç planını aç, etkinleştir. Sonlandır. Görüntü arkadaşlar bilgisayarınız hala yavaş olabilir. Bunu yaptıktan sonra daha bitmiyor tabii ki. Tamam, bu programı şimdi kapatalım. Daha hızlı olsun için az program. Dursun görev ünitesini açıyoruz. Şu an gereksiz programı çıktı. Mesela gereksiz ne varmış? Az önce size bunu gösterdim. Bunu kapayalım şimdi. Ben kullanmıyorum o yüzden. Mağazada kullanmıyorum şu an. O yüzden bunu da kapayacağım. Kullanmadıklarımızı buradan böyle kapayalım işlemlerden. Şimdi ikinci programımız olan Cleanr. Bunu açıyoruz. Ya bunu pek yapmanıza gerek de yok. Cleaner'de onu da yapın. Ama bu programı bakın arkadaşlar. Ben buraya açamıyordum. Google giriyorduk. Bu Google açıyordum böyle, tamam mı? Hala yavaş çünkü iyi bir bilgisayar değil. RAM falan kötü. Ekran kartı da kötü. Zaten burada yazıyor Windows sekiz nokta bir Pro altmış dört bit. Böyle şimdi bilgisayar hata verir, bilgisayarı kapatın diyordu. Biz de kapıyorduk, o yüzden bunu kullanmıyorduk. Ben bir düzelteyim dedim, düzelttim işte. Yani böyle yapacaksınız. Buraya Intel şöyle iki D U, C P U P sekiz yedi yüz falan, iki G H, iki nokta elli üç G Hz, iki gigabayt RAM, mobil internet, dört Series Express, işte Family, işte öyle falan filan filan her neyse. Temizliğe başlıyoruz. Bunları kapayalım artık.
Evet, kapandı. Oyun videoları ne zaman yüklerim? Ee, bir zaman sonra yüklerim arkadaşlar. Bir de bunu yapamazsanız Facebook veya Skype adresimi veririm size. Yorumlarda yazın Facebook veya Skype. Ben size eklerim. Yazarım ben Atonamik Oyuncu diye. Siz de kabul edersiniz. Ondan sonra biter. Bakın yüz doksan M B sildi. Kayıt defterinde hatalar vardır. Kayıt defteri hatalarını burada çözebiliyoruz. Sonra şimdi tarıyoruz. E, bu İngilizce de olabilir. Başka dil de olabilir. Yani çok kolay zaten. Burada böyle bir yer olur. Bunu tıklarsanız tarar. Taranmasını bekleyelim. Bakın bir sürü şey çıktı bakın. Minecraft hata çıkmış. G M X'e portal dedim. Şu hatalar ne hatası ben bir görmedim. Bir dakika ne yaparım ya. Belki Minecraft çalışır. Arkadaşlar yedeklensin mi diyor. Kapatalım bir. Yedeklenmesin çok gereksiz bir şey. Ben size evet derdim, yedeklerdim boş yerine. İptal diyelim. Hayır. Sesli sorun söz kapat. Şimdi araçlardan buradan program kaldırabiliriz. Ben daha dün burada ESET antivirüsü kaldırdım. O da kötü bir program ona göre. Burada da şişelikler falan filan filan. Kapayalım burayı. Her şeyi göstermedim. Son bir şey daha var. Bilgisayara sağ tıkla bir özellikler açıyoruz. Buradan geçmiş sistem ayarlı diyoruz. Ayarlar. Arkadaşlar bakın bilgisayarın en iyi Windows seçsin. Ben değilim şu an. Ben en iyi performans için ayarlayabilirsiniz. Daha iyi olur. Şimdi tıklayacağım video kapanırsa diğer videolarda görüşmek üzere, kapanmazsa gösteririm. İnşallah kapanmaz ama kapanırsa diğer videolarda görüşmek üzere, bu video bu olsun derim. Ha, diyemem. Siz öyle anlayın. Hadi bakalım kapanmasın. Hadi. Ha, kapanmadı. Kapandı mı? Yok. Oldu mu? Evet bakın yenile şey daha kötü gözüküyor. Şu an bilgisayarım daha hızlı. Evet daha hızlı. Arkadaşlar ölümüne hızlı. Az önce burası ne kadar yavaş açılıyordu. Şu an ölümüne hızlı. Bakın gördünüz mü ne kadar hızlı açtı. Böyle bilgisayarınızı bayağı bir hızlandırabilirsiniz. Ee, arkadaşlar video beğendiyseniz like atın. Abone olun. Böyle videoları, öğretici videoları devam edeceğim. Üçüncü öğretici video birazdan veya yarın yükleyin. Çünkü bir tane daha öğretici videom var. Deri Booster diye. Ekran kartını falan diğer şeyleri güncelleştirmeyi sağlıyor. Neyse arkadaşlar bu video bu olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olun ve like atın. Ve ve bay bay.